Yeniden merhabalar sevgili boğa, yükseleni boğa, güneş ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili boğalar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok ama çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili boğalar, evet bir dönem tatildeydim maalesef ki. Videolarımı yükledim zannediyordum. Çektim, yükledim zannediyordum. Yüklemeden silinmiş videolar. O yüzden o haftayı es geçtik. Bu haftaya dolu dolu geldik. Çok güzel yorumlar aldım. Kız. Ve bu yorumların içerisinde o kadar çok beni mutlu ettiniz ki bu kadar bu kadar sevildiğimi, bu kadar özlendiğimi bilmiyordum. Gerçekten çok ama çok mutlu oldum. Bu benim fincanımın içi, canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün sevgili boğalar. Neden böyle biraz şey görünüyor? Şöyle mi yapsak? Şöyle mi yapsak? Nasıl yapsak? Neyse ya. Şöyle biraz kaldıracağım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi sevgili boğalar, canlarım, ciğerlerim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle sevgili boğalar, içinden çıkamadığın o girdaplı dönemin sonuna geliyorsun. Bu dönem çok böyle huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat, bereket derken kendini bir nebze olsun ön planda hissedeceksin. İsmin içinde A harfi, soy ismin içinde L harfi olan bir kişiden büyük bir desteğin var. Bu destekle beraber olacak işlerin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres bir nebze yarı yarıya iniyor. Ve yarı yarıya indikten sonra artık böyle var ya sanki çakraların olarak kendini güçlü hissettiğin bir döneme giriyorsun sevgili boğa. Sıkıntı var mı? Her zaman var. Hali hazırda hiç bitmeyen sıkıntıların var. Ama bu dönemde sağlık olarak kendini bir tık, çok değil, bir tık iyi hissediyorsun. Şöyle yapalım. Bir tık iyi hissediyorsun. Onun haricinde normal rutin sıkıntı ve sancılar. Dokuzlu geçen bir dönemde ismin içinde, soy ismin içinde O harfi, ordunun O'su, O harfi olan bir kişinin sana müjdeli bir haber vermesiyle peş peşe gelen iki tane deven var. Bakın peş peşe. Yani nasipler, kısmetlerin havada uçuştuğu bir hafta, güzel bir hafta. Şimdiye kadar yapamadığın birçok şey vardı. Bundan sonra hızlı bir şekilde yapacaksın ve bir alacak verecek davası var. Birinin bir ahını almışsan sevgili boğa, bu ahtan bir an önce kurtulman lazım. Bu ah nasıl bir ahtır? Öncelikle Fırsatlar vardır, nasipler vardır, kısmetler vardır. Birine istemeden bir yanlış yapmışsan ve bu yanlış seni ikilemde ve karmada bırakmış. İçine girdiğin girdabın %99.9'u bu girdaptan kaynaklanıyor. Köklü ilişkiler ve sağlık sorunları. Şimdi ilişkilerini bir nebze olsun düzelttin. Çok şükür düzelttin. Yani hala düzeltemediğin ilişkilerin de vardı ama sildin mi tam sildin. İyi yaptın. Çünkü neden? Abi hep veren taraf sendin ya. Sürekli tolerans gösteren taraf sendin. Sevgili boğa. Hep ben verdim, hep ben yaptım, hep ben tamam dedim. Bunun bir sonu olmalı. Son noktaya koydun. Dedin ki yeter. Bundan sonra kuracağım ilişkiler sağlam ve sağlıklı ilişkilerdir. Ve onun haricinde hiçbir ilişki kurmayacağım. Bitti dediğin, son safhaya geldiğin, yeter dediğin ne varsa bu dönemde kestirip atıyorsun sevgili boğacan. İyi de yapıyorsun. Yani hep bana Rabbena diyen insan zaten nankördür. Ben boşuna mı diyen, ben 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 diyen bencil ve nankörler, yani bu şekil düşün. İki tane küçük muskan görünüyor. İyiliğine değil kötülüğüne yapılmış sevgili boğa. Bu dönemde bunları bozdurmak için, bu dönemde bunlardan kurtulmak için bayağı bir girdaba, meşakkate girmişsen, kurtulacakmışsan. Evet, kurtulacaksan biraz daha sabır. Onun haricinde parça parça pereler. Bakın parça parça. Bir de arkadaşlar bir ev taşınma mevzunuz var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bu dubleks bir eve benziyor. Çünkü neden? Çoklu odaları var. Yani her odada diyelim ki mesela iki odanın bir tanesinde ebeveyn banyosu var. 4 odası varsa ya da 5 odası varsa muhtemelen 3 tane de ebeveyn banyosu var. Yani büyük, ferah, güzel böyle dubleks bir ev görünüyor. Taşınıp taşınmama konusunda kararsızsınız ama son noktayı koyuyorsunuz. Yani gideyim bu saatten sonra huzurlu olayım, mutlu olayım gibi gibi. Bunun yanı sıra uzun yolun var, gitmiyorsun ama gelenin var. Böyle dan diye pat diye gelenin var. Aynı anda da bir atın çıkmış, muradına yavaş yavaş ereceksin. Bir kavuşman var, bu hayalini kurduğun bir kavuşma. Sadece vazgeçmedin, vazgeçmeden ilerlediğin bir hayaldi. Şimdi bunun bir kavuşması var. Sevinç, mutluluk, gözyaşlarının havada uçuştuğu bir haftadır. Şimdi şöyle düşün, düne kadar önünü kesenler, seninle uğraşanlar, sürekli yapamazsın, edemezsin diyenlere inat, bazı başarıların var ve bunu milletin gözüne soka soka. Siz yapamazsınız dediniz ama bakın ben yaptım. Siz edemezsiniz dediniz ama bakın ben ettim gibi gibi. Şimdi bir değişim ve dönüşüm zamanı geldi. Bununla beraber 2-3 tane sürpriz gelişme var hayatında. Bu sürpriz gelişmelerle beraber sanki böyle var ya, arkana yaslanırsan hayatın tadını böyle sallana sallana, hani diyor ya salına salına geli, işte sallana sallana hayatın tadını çıkartırsan diyebilirim sevgili boğa.
Bazı şeyler şimdi arkadaşlar nasipten öte köy yoktur, değil mi? Her zaman söyleriz. Bu bir atasözüdür. Bazı şeyler nasiptir, bazı şeyler de nasibin ötesindedir. Kader değişir mi? Bence değişir. Çünkü gayret kadere aşıktır. Kader de gayrete aşıktır. Ne kadar çok gayret edersen o kaderi yeniden sil baştan yazarsın. Daha önceden evlenmiş, ayrılmış, çoluk çocuğuyla ortada kalmış, bir dönem çok zorluk çekmiş ama sonradan ferahlamış. Yavaş yavaş tam takır kuru bakır derken hayatını bir şekilde yönlendirmiş ya da o yönde ilerlemiş sevgili boğa kadınları. Canlarım, ciğerlerim. Bakın kısmetleriniz çıkıyor ama kararsızlıklarınız var. Bugüne kadar çok zorluk çektim, çok yıprandım. Dama dediğim dönemlerde bile boyun eğmedim. Bugün mü eğeceğim dediğim bir işlem var. Bu da nedir? Bu kısmetler geldiği zaman hani şöyle bir düşünürsen, düne kadar ben acı çekerken kimse yoktu. Ben yokluğun içindeyken kimse yoktu. Ben girdaptayken kimse yoktu. Bugün neden var diye bir sorgulama yapıyorsan bu da nedir? Başta ne dedim? Kader gayrete aşıktır. Gayretlenirsen kaderi değiştirirsin sevgili boğa. Unutma. Çünkü neden? Bugüne kadar gelmeyen kısmetler belki senin daha zamanın vardı. Belki daha çekilecek çilen vardı. Belki o çilenin sonuna geldin ve Yaradan sana dedi ki al altın tasta kısmetler. Seç, beğen, al hesabı mesela. Ne yapacaksın? Biraz böyle irdeleyeceksin. Olur mu olmaz mı orası da Allah'a kalmış. Ama düne kadar çok darbe yemiş bir boğa burcu olarak bugün hani diyor ya ince eledim sık dokudum gibi gibi. Çok dikkat edeceksin. Aşırı dikkat edeceksin ki önün açıla. Yani ona göre dikkat edeceksin. Onun haricinde bir arsa mevzusu var. Bu arsa mevzusu uzun zamandan beridir vardı. Bir türlü çözümlenmemişti. Artık imzalar atılıyor. Ya bu arsayı alıyorsun ya da satıyorsun. Alırsan kar yaparsan, satarsan zarar edersen. Çünkü niye? Yani benim nazarımda ev, araba, arsa, dükkan böyle şeyler satılmaz. Kiraya verilir ama satılmaz. Neden? Bakın nedenini de söyleyeyim. Çünkü bir gıdım toprak altındır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve altın her zaman yükseliyor, düşmüyor değil mi? O yüzden öyle düşünün yani. Şimdi gelelim sana ve ona rutin genel bir açılım yapalım. Hayatındaki kişiyle beklemediğin kayıplar verdin, kaosu yaşadın, biraz tartıştın, biraz çekişme, uyuşmazlık yaşadın ve son noktayı koydun, bitirmeye karar verdin. Sen tam bitirmeye karar verdikçe onun canı yanmaya başladı. Bu defa o sıkıntıya düştü. Böyle durumların içerisinde kendini gördü. Sana bir haber gönderiyor ve bu haberde diyor ki artık gel.
Beraber olalım, birlikte olalım. Artık bir üst seviye çıkalım. Bu sözdür, nişandır, evliliktir gibi gibi. Ama ne yapsa da senin için boş. Çünkü sen çok çabaladın, çok mücadele ettin ve bu mücadelenin karşılığını alamadın. Şimdi bir iyileşme dönemine girdin. Kötü günlerin sonuna geldin. Özellikle önce ruhsal şifalanma, sonra kalbindeki yani kalpte açılan yaraların şifa bulması. Daha önceden de çok çaresiz kaldığın durumlar vardı ya, böyle derman arayışına girmiştin. O durumları çözümlenme. Ama şöyle baktığın zaman sanki böyle var ya, beyninin içerisinde sıkışıp kalmışsın, işin içinden çıkamıyorsun. Hem aklın hem kalbindeki tutsağı yaşıyorsun. Aslında sen kendi zihnindeki hapse mahkum olmuşsun. Bu mahkumiyetten bir an önce kurtulman lazım. Çünkü üzüntü ve keder geldiği zaman dolu dolu gelir. Kalp kırıldı mı mutsuz olursun. Yüreğinden dökülen gözyaşını gören yoksa o gözyaşını boşuna dökmeyeceksin. Hani seni seven insan her koşulda senin yanında olan insandır. Seni savuran değil, seni toparlayandır. Seni es geçen değil, seni sahiplenendir. Seni seninle oynayan değil, seni baş tacı edendir. Unutma sevgili boğa. Ama sen sanki böyle var ya, değişken durumlarda netleşmeyi gölgeleyebiliyorsun. Bunu unutma. Ve nedir? Hayatında dürüst olmayan bazı durumlar oldu. Çokça yalan söylenildi. Bu başkasıymış, oymuş, buymuş. Kişi yalan söyledi mi kendini kandırır. Yani bu durumdan kurtulmak için kesinlikle kesinlikle yalanlara tolerans gösterme. Yoksa bu senin bu defa sonun olur. Çünkü neden? Hani önce bir hedef belirle. Bu hedefin içinde bir yön seç. Sonrasında karar ver. Hedef, yön, karar. İstediğin yöne doğru harekete geçmek, harekete ulaşmak için yön seçmek. Aslında o yönü seçen, o yönde yürüyen kişi, kılavuz sensin. Bunu da unutma sevgili boğa. Kolektifin en yüksek hayrına aldık ve kabul ettik. Devamı gelsin sevgili boğalar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.